TOKİ kanalımızla bizim şu anda yirmi bin tane konutumuz devam ediyor. Bunlar şehir merkezlerinde. Bunlardan sekiz bin tanesini yıl sonuna kadar teslim alıp vatandaşlarımıza dağıtmayı planlıyoruz, hak sahiplerine. on bin civarında da kırsal konutumuzun şu anda yapımı devam ediyor. Bunlardan da bin sekiz yüz tanesi yıl sonuna kadar tamamlanarak vatandaşlarımıza dağıtılacak. Diğerleri de iki bin yirmi dört yılının Haziran'ına kadar tamamlanmış olacak.